Merhaba, en son dersimizde güç sistemlerinde arızalar konusuna başlamış ve öncelikle yüksüz bir generatördeki simetrik ve asimetrik arızaları incelemiştik. Şimdi de aynı arızalar için güç sistemi, aynı arızalar sistemleri için anlatacağız. Önce asimetrik arızalar dediğimiz tek faz toprak, iki faz toprak ve faz faz arızalarını, daha sonra da simetrik arıza olan üç fazlı kısa devreyi anlatacağız. Şimdi güç sistemlerinde arıza için üç fazlı bir sistemde her fazdan geçen akıma, A fazından geçen akım için I A, B fazının akımını I B, C fazının akımını da I C ile gösterebiliriz. Yüksüz generatördeki arızalar kısmında arıza akımının hesabını A fazına ilişkin pozitif dizi bileşenini I A biri hesaplamıştık. Formül, formülleri ayrı ayrı çıkarmıştık. Aynı durum burada da geçerli olacaktır. O yüzden aynı formülleri tekrar uzun uzun çıkarmayacağız. Sadece tek bir fark var. Yüksüz generatördeki faz, yüksüz haldeki faz nötr gerilimine E A demiştik. Burada ise güç sistemlerinde E A gerilimi yerine V F gerilimini kullanacağız ki V F A fazına ilişkin faz nötr gerilimidir veya biz V F'e prefault gerilimi diyoruz. Yani arıza öncesi gerilimi olarak da adlandırabiliriz. Aradaki tek fark bu olacak. Arıza çeşitlerine geçmeden önce bir tek hat diyagramı üzerinde pozitif, negatif ve sıfır dizi devreyi tekrar hatırlayalım. Daha önce bunları görmüştük. Ama burada tekrar hatırlayıp arıza noktasını nasıl göstereceğimizi söyleyeceğiz. Verilen bir tek hat şeması var. Bu tek hat şemasında gördüğünüz gibi aynı baraya bağlı iki adet jeneratör. Daha sonra yükseltici bir transformatör yardımıyla gerilim yükseltilmiş. Hattın sonunda da indirici transformatör var ve bir yükümüz var. Bir motor olabilir bu yük. Ve birinci transformatörün, yani yükseltici transformatörün yüksek gerilim tarafında, yani sekonder tarafında P noktasında bir arıza olduğunu varsayalım. Bu tek hat şemasına ilişkin pozitif dizi devreyi hemen referans barasını çizerek pozitif dizi devrenin nasıl çizdiğini gö- çizildiğini gösterelim. Şuradaki iki jeneratör için bir gerilim kaynağı ve bir reaktans, şu iki jeneratör aynı baraya bağlı. Daha sonra yıldız üçgen bağlı transformatörün reaktansını gösterdik. Burada bir iletim hattı var. Şu iletim hattının reaktansı, indirici transformatörün reaktansı ve hattın sonuna bağlanan yıldız noktası bir reaktans üzerinden topraklanmış motorun Pozitif dizi devredeki gösterimi. Biliyorsunuz aynı zamanda pozitif dizi devre aynı zamanda reaktans diyagramı da eşitti. Zaten şu yukarıdaki tek hat şemasına ilişkin reaktans diyagramı bu şekilde çiziliyordu. Şimdi buna ilişkin pozitif dizi devreye ilişkin pozitif dizi devrenin Thevenin eşdeğerini de bu şekilde gösteriyorduk. Sonuçta şu arıza noktasını referans alarak arıza noktasına P demiştik. Buraya da P diyoruz. Arıza noktasını P noktasını referans alarak P noktası ile referans barı arasındaki gerilime V F diyoruz. İşte prefault gerilimi V F, referans barasına bağlı olan kısmı eksi, diğer kısmına artı dedik. Şimdi P noktası açık devre düşünüldüğü zaman P noktasından görülen eşdeğer reaktansı Z bir ile gösterdik. Ve P noktasındaki gerilime zaten V F demiştik. Dolayısıyla Thevenin eşdeğerinde gerilim kaynağımız Thevenin gerilimini V F, Thevenin eşdeğer empedansını da Z bir olarak gösterip pozitif dizi devrenin Thevenin eşdeğerini bu şekilde çiziyoruz. Geçen akım I A bir. Burada da P noktası burası arıza noktası. P noktası ile referans bar arasındaki gerilime de pozitif dizi devrenin gerilimi, yani V A bir diyoruz. Evet, benzer şekilde negatif dizi devreyi de. Negatif dizi devreyi çizerken pozitif dizi devredeki gerilim kaynaklarını kısa devre ediyorduk. Dolayısıyla gerilim kaynaklarını kısa devre ettiğimiz zaman negatif dizi devreyi elde ediyoruz. Burada P noktasından akan akıma I A iki dedik. Thevenin eşdeğer devresinde yine gerilim kaynağı yok. Sadece Z iki eşdeğer empedansımız var. Geçen akım I A iki ve arıza noktası ile referans barasındaki gerilime de V A iki diyoruz. Negatif dizi devreyi çizerken de biliyorsunuz hem transformatörlerin bağlantı şekilleri hem de yıldız noktasının toprağa bağlı olup olmaması jeneratör ve motorlar için etkiliydi. Dolayısıyla şu tek hat şemasına ilişkin sıfır dizi devreyi çizerken birinci bir jeneratörün yıldız noktası reaktans üzerinden topraklanmış, diğeri topraklanmamış. O yüzden reak-, yıldız noktası reaktans üzerinden topraklanmış jeneratör için Z G sıfır ve üç Z N şeklinde referans baraya bağlıyorduk. Diğer generatörün yıldız noktası topraklanmadığı için bunu referans baraya bağlamadık. Daha sonra transformatörün bağlantı şekline bakalım. Üçgen yıldız, şu transformatörün bağlantısı üçgen yıldız olduğu zaman nasıl çiziyorduk? Üçgen taraf açık devreydi. Yıldız topraklı olduğu için yıldız topraklı olan devrede referans baraya bağlıydı. İşte üçgen kısmı açık devre yaptık ve yıldız topraklı olan kısımda referans baraya bağladık ve arıza noktasına geldik. P noktası. P noktasından akan akım sıfır dizi devre için I A sıfır.
P noktasından sonra bir iletim hattı var ve daha sonra yine yıldız üçgen, yıldız noktası topraklı transformatör ve en sonunda da yıldız noktası reaktans üzerinden topraklanmış bir motor var. Dolayısıyla P noktasından itibaren devam edersek şu iletim hattının empedansı, bu da yıldız üçgen transformatörün yıldız tarafının empedansını veya reaktansını referans baraya bağlıyoruz. Üçgen taraf açık devre ve yük olarak kullanılan motorun yine sıfır dizi devresindeki gösterimi. Sıfır dizi devrenin Thevenin eşdeğerinde de sadece Z sıfır ile gösterdiğimiz sıfır dizi reaktansı var. Akım I A sıfır ve gerilimimiz de V A sıfır. Evet, bunları aslında daha önce de görmüştük ama küçük bir örnek üzerinde tekrar hatırlamış olduk. Şimdi bir güç sisteminin tek faz toprak arızasıyla başlayalım. Buna başlamadan önce yine yüksüz jeneratörde çıkardığımız bir eşitliğimiz vardı. Aynı eşitliği kullanacağız. O yüzden burada hatırlayalım. Sadece tek farkımız, tek fark neydi? Şurada yüksüz bir jeneratörde E A demiştik. Yüksüz bir jeneratörün faz nötr gerilimini kullanmıştık E A olarak. Ama burada güç sistemlerinde E A yerine, yani iletim hatlarında prefault gerilim dediğimiz V F gerilimini kullanacağız. Diğer kısımlar aynı. Evet, tek faz toprak arızasında da üç fazlı bir sistemde arızanın yine A fazında olduğunu kabul ediyoruz. Bakın burada A fazı toprakla temas etmiş. O yüzden topraklı gösterdik. Diğer B ve C fazları sağlam fazlar. Arıza şartlarımız yine aynı. Bu durumda arıza şartlarımız A fazında tek faz toprak arızası meydana geldiği için V A sıfır, B ve C fazlarının da akımlarını sıfır kabul ediyoruz. üç tane arıza şartımız var. Yüksüz bir jeneratördeki tek faz toprak arızasında çıkardığımız formül burada da geçerli. Orada da yine hatırlarsanız I A sıfır, I A bir ve I A ikinin birbirine eşit olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla burada da geçerli. I A bir akımını da E A bölü Z sıfır artı Z bir artı Z iki bulmuştuk. Burada güç sisteminde veya iletim hatlarında E A yerine V F kullanacağız. O yüzden I A bir tek faz toprak arızasında V F bölü Z sıfır artı Z bir artı Z iki eşit. Dolayısıyla dizi devreleri, yani pozitif, sıfır ve negatif dizi devrelerini tek faz toprak arızasında tıpkı yüksüz bir jeneratörde olduğu gibi birbirine seri olarak bağlayacağız.
Faz faz arızasına geçelim. Evet, faz faz arızasında yine daha önce yüksüz generatörde çıkardığımız, gösterdiğimiz gibi B ve C fazlarının kısa devre olduğunu kabul ediyoruz. Bakın B ve C fazları kısa devre olmuş. Dolayısıyla arıza şartlarımız B ve C kısa devre olduğuna göre B ve C fazının gerilimleri birbirine eşit olur. Yani V B eşit V C. Akımlardan da görüyorsunuz I B ile I C zıt yönlü. Dolayısıyla I B eşit eksi I C ve A fazının akımını da sıfır alıyoruz. Yani üç tane arıza şartımız var faz faz arızası için. Burada da dolayısıyla I A bir akımı V F bölü Z bir artı Z iki eşit ve burada da pozitif ve negatif sıfır dev, sıfır dizi devresini birbirine paralel bağlıyorduk. O yüzden bunların gerilimleri birbirine eşit olacaktı. Yani V A bir eşit V A ikiyi faz faz arızası için alacağız. Üçüncü asimetrik arıza çeşitimiz iki faz toprak arızası. Burada da arızayı yine B ve C fazlarında oluşturuyorduk. Yani B ve C fazları kısa devre olacak ama aynı zamanda B ve C fazları toprağa bağlı olmalı. İki faz toprak arızasında. Bu nedenle arıza şartımız, evet burası kısa devre oldu ama aynı zamanda toprağa da bağlı. Dolayısıyla arıza şartımız V B eşit V C ve onun da sıfır olduğu. I A'nın akımında yine sıfır alıyoruz. Demek ki arıza şartımız V B eşit V C ve sıfır eşit ve I A sıfır eşit. İki faz toprak arızasında üç dizi devreyi birbirine paralel bağlıyorduk. O yüzden V A sıfır, V A bir ve V A iki birbirine eşit. I A bir akımı ise V F bölü önce Z iki ve Z sıfırın eşdeğer empedansını bulup daha sonra kalan Z birin eşdeğer empedansıyla Z birin empedansıyla seri olduğu için Z bir ile topluyorduk. Birazdan dizi devrelerinin nasıl bağlanmasını da tekrar göstereceğiz. Böylelikle güç sistemlerindeki asimetrik arızalar dediğimiz üç arıza çeşidini görmüş olduk. Şimdi de simetrik arıza dediğimiz üç fazlı arıza, yani üç fazlı kısa devre durumuna bakalım. Gördüğünüz gibi her faz birbiriyle kısa devre olmuş durumda. Yani şöyle de gösterebiliriz. A ve B fazları ve C fazları kısa devre olmuş durumda. Bu durumda arıza şartımız, tabi, tabi yıldız noktası toprağa da bağlı bu durumda üç fazlı kısa devrede toprak mevcut. V A, V B ve V C sıfır eşit.
I A sıfır ve I A iki de yine sıfıra eşitti. Çünkü üç fazlı simetrik arızada sadece pozitif dizi devre var. O yüzden I A biri de V F bölü Z birden buluyoruz. Yüksüz jeneratörde şurada E A vardı. Sadece E A yerine V F yazarak iletim hatları için arıza eşitliklerini bu şekilde çıkarabiliriz. Şimdi arıza tiplerine göre dizi devrelerin nasıl bağlandığını hatırlayalım. Çünkü jeneratörde de aynı durum söz konusuydu. Evet, tek faz toprak arızasından başlarsak, tek faz toprak arızasında pozitif, negatif ve sıfır dizi devreyi birbirine arıza noktası üzerinden, bakın arıza noktamız P noktasıydı. P noktası diyorduk genelde arıza noktasına. O yüzden pozitif dizi devrenin P noktası ile negatif dizi devrenin referans barasını, negatif dizi devrenin P noktası ile sıfır dizi devrenin referans barasını ve sıfır dizi devrenin P noktası ile pozitif dizi devrenin referans barasını bağlıyoruz. Dolayısıyla üç dizi devreyi birbirine seri bağlamış olduk. Yani tek faz toprak arızasında dizi devreleri birbirine seri bağlayacağız. O yüzden de tek faz toprak arızasında akımlar birbirine eşit. I A bir aynı akım, I A iki, I A sıfır aynı akım geçtiği için sadece geçen akıma I A bir diyebiliriz. Gerilimlerimiz de pozitif dizi devrenin uç gerilimine V A bir, negatif dizi devrenin uç gerilimi V A iki ve sıfır dizi devrenin uç geriliminde V A sıfır olarak gösterdik. İşte tek faz toprak arızasında dizi devreleri demek ki birbirine seri bağlayacağız. İki faz toprak arızasında ise gördüğünüz gibi dizi devreleri birbirine paralel bağlamışız. Pozitif, negatif ve sıfır dizi devre var ve üçü birbirine paralel bağlı. O yüzden de burada V A sıfır, V A bir ve V A iki gerilimleri zaten birbirine eşit. Diğer bağlantı e, arıza çeşitlerimize bakalım. Faz faz ve üç fazlı simetrik arıza var. Gördüğünüz gibi faz faz ve üç fazlı simetrik arızada sıfır dizi devresi yok. Çünkü sıfır dizi devresi sadece topraklı arızalarda söz konusu olduğu için tek faz toprak arızasında ve iki faz toprak arızasında sıfır dizi devreleri dikkat ederseniz var. Ama faz faz arızası, yani iki faz arızasında sıfır dizi devresi yok. Sadece pozitif ve negatif dizi devreleri var. Onlar da yine birbirine paralel bağlı veya zaten sadece iki devre olduğu için seri bağlı da diyebilirsiniz. Ancak paralel bağlı olduğu için V A sıfır, pardon V A bir ve V A iki birbirine eşit olacaktır. I A bir de eksi I A iki eşit. Üç fazlı simetrik arızada ise sadece pozitif dizi devresi var ve arızadan geçen akımda sadece I A. I A da az önce gösterdiğimiz gibi V F bölü I A bir V F bölü Z bire eşit. Demek ki dizi devreleri birbirine bağlarken bu şekilde bağlayacağız. Evet, şimdi de empedans üzerinden meydana gelen arızaları inceleyelim. Şimdiye kadar hem jeneratörde hem de güç sistemi dediğimiz iletim hatlarındaki arızalarda arıza noktası ile arızadan bir önceki eleman veya kaynak arasında herhangi bir empedans olmadığını gördük. Eğer arıza noktası ile kaynak arasında bir empedans mevcutsa biz buna arıza empedansı diyoruz. Bu arıza empedansını da hesaplamalarda işin içerisine katmak gerekir. Dolayısıyla arıza empedansını önce şekiller üzerinde gösterelim. Z F ile gösterirsek. Mesela tek faz toprak arızası. Az önce biz tek faz toprak arızasını gösterdik. Burada herhangi bir empedans yoktu. Yani arıza noktası ile toprak arasında bir empedans olmaması durumunu görmüştük. Ama eğer burada bir arıza empedansı olursa ve bunu da Z F ile gösterirsek, burada bakın bir Z F gösterdik. A noktasındaki arıza ile toprak arasında Z F empedansını gösteriyoruz. Bu durumda tek faz toprak arızasında I A bir akımı neye eşit olur? Normalde arıza empedansı yokken I A biri V F bölü Z bir yazmıştık. Ama orada bir arıza empedansı varsa bu durumda I A bir yerine V F bölü Z bir artı Z F <clears throat> yazmalıyız. Bunu zaten basit şekilde, basit bir şekilde niye böyle olduğunu gösterebiliriz. Şimdi arıza noktasındaki gerilime V A dersek A fazı için orada bir empedans olduğuna göre V A yerine I A çarpı Z F yazabiliriz. Üç faz arızada sadece pozitif dizi devre olacağından pozitif dizi akım akıyordu. Yani üç fazlı arızada biz I A bir yerine zaten V A bir bölü Z F demiştik. Yani V A bir I A bir çarpı Z F eşittir. Aynı zamanda V A bir ile gösterdiğimiz gerilim matrisel eşitlikten V F eksi I A bir çarpı Z bire eşittir. Bu en başta diğer konunun en başında gösterdiğim ve jeneratörde de kullandığımız bir eşitlik vardı. Şu eşitlikten bahsediyorum. Bu eşitliğe göre şuradan V A biri yazarsak V A bir V F eksi Z bir çarpı I A bire eşittir. Dolayısıyla Şu eşitliği bu matrisel eşitlikten yazdık. V A bir yerine V F eksi I A bir çarpı Z bir yazdık. Aynı zamanda V A birin I A bir çarpı Z F olduğunu üç fazlı arıza için söylemiştik. Dolayısıyla buradan I A biri çekersek V F bölü Z bir artı Z F olur. Yani empedans üzerinde meydana gelen arızalarda üç fazlı arıza için, o zaman onun da şekline bakalım. Evet, üç fazlı arıza şu. Önce ona bakalım. Evet, üç fazlı arızada arıza empedansı Z F'i her faz için mecburen gösteriyoruz. Burada normalde I A bir V F bölü Z bir'di ama empedans üzerinde meydana geldiği için I A biri yazarken V F bölü Z bir artı Z F yazıyoruz. Benzer şekilde diğer arıza çeşitlerine de bakarsak, yani tek faz toprak, faz faz ve iki faz arızalarını da sırayla bakalım. Tek faz toprak arızasında yine A fazı ile toprak arasında bir Z F ile gösterdiğimiz arıza empedansı var. Evet, faz faz arızasında yine iki faz, mesela B ve C arasında arıza olduğu için B ve C arasında Z F'i gösteriyoruz. İki faz toprak arızasında da B ve C kısa devre olmuş ve toprağa bağlantı. Yine burada Z F ile gösterdiğimiz arızayı gösteriyoruz. Ancak şimdi burada Z F arıza empedansını gösterdik. Fakat sıfır dizi devresinin olduğu arızalara dikkat etmemiz lazım. Hangi arıza çeşidinde sıfır dizi devresi vardı? Tek faz toprakta vardı ve iki faz toprak arızasında vardı. Sıfır dizi devresinde hatırlarsanız yıldız noktasından akan akımlar birbirine eşitti. I A sıfır, I B sıfır ve I C sıfır akımı yıldız noktasından üç akımda akıyordu. Ama bunların birbirine eşit olduğu için nötrden akan toplam akım bunların üç katına eşit. O yüzden de biz sıfır dizi devresini çizerken üç Z N alıyorduk. Yani yıldız noktası ile toprak arasına bağlanan empedansın üç katını almamız gerekiyordu. O yüzden de <clears throat> tek faz toprak arasında aslında Z F'i üç Z F olarak yazmamız gerekiyor. İki faz toprak arızasında yine Z F'i üç Z F olarak göstermemiz gerekiyor. Diğerlerinde zaten Sıfır dizi devre olmadığı için, yani üç fazla arıza ve faz faz arızasında sıfır dizi devre olmadığı için sadece üç fazla arızada Z F gösteriyoruz. Faz faz arızasında yine sadece Z F gösteriyoruz. Ama diğer arızalarda, yani tek faz toprak arızasında ve iki faz toprak arızasında mutlaka Z F'in üç katını alacağımız için eşitliklerde bunlarda da mutlaka burada üç Z F'i göstereceğiz. Şimdi zaten bağlantıların bu şekilde olduğunu biliyoruz. O zaman eşitlikler nasıl olur? Zaten üç fazla arıza için V F bölü Z bir artı Z F demiştik. Ancak üç fazlı arızada, evet üç fazla arızada şekilden de gösterdiği gibi I A bir V F bölü Z bir artı Z F eşittir. Şimdi diğerlerine bakalım. Tek faz toprak arızası için tek faz toprak arızasında I A bir akımı neye eşittir? Buradan gördüğünüz gibi prefault gerilime V F derseniz V F bölü pozitif dizi devrenin empedansı Z bir artı Z iki artı Z sıfır, bir de burada seri olarak bağlı üç Z F var. Dolayısıyla tek faz toprak arızasında I A bir V F bölü Z bir artı Z iki artı Z sıfır artı buraya bakın üç Z F ekliyoruz empedans üzerinden meydana gelen arızalarda. Yine I A bir, I A sıfır ve I A iki birbirine eşit. Şurası eşitlik olacak tek faz toprak arızası için. I A bir, I A sıfır eşit I A bir, bu da eşit I A iki olur. Burası artı değil, eşit, eşit olacak. Evet, iki faz toprak arızası için hemen bakalım. İki faz toprak arızasında dizi devreler birbirine paralel bağlıydı ve bir de burada üç Z F değeri var. Dolayısıyla iki faz toprak arızası için, evet, çift faz, çift hat toprak, yani iki faz toprak arızası için V A bir V A iki eşittir. I A biri yazarken de empedans üzerinden meydana gelmeyen arızalardaki eşitliği hatırlayalım. Şuna eşitti. I A bir eşit V F bölü Z bir artı Z iki çarpı Z sıfır bölü Z iki artı Z sıfır eşitti. Ama empedans üzerinden meydana geldiği zaman aslında yine bakın sadece şuraya Z sıfır artı üç, üç Z F ekliyoruz. Çünkü iki faz toprak arızasında gördüğünüz gibi şurada bir üç Z F var.
Sıfır dizi devresine seri olarak bağlanmış üç Z F değeri var. Şu empedanstan bahsediyorum. Bunun empedansı zaten Z sıfır. Burada üç Z F olduğu için öncelikle Z sıfır ile üç Z F seri bağlı olduğu için buranın empedansı Z sıfır artı üç Z F. Daha sonra da negatif dizi devre empedansı Z iki ile eşdeğer empedansını buluyorduk. Dolayısıyla çift faz, iki faz toprak kısa devresi için I A biri bulurken Z sıfır artı üç Z F ile Z ikinin paralel eşdeğeri. O yüzden şu kısım Z iki çarpı Z sıfır artı üç Z F bölü Z sıfır artı Z iki artı üç Z F. Daha sonra bunu Z bir ile buluyoruz. Böylelikle paydadaki değeri bulmuş oluyoruz ve paydada, payda ise pay kısmında ise sadece V F değeri var. Dolayısıyla iki faz toprak arızası için eşitliklerimizi bu şekilde yazabiliriz. Evet. Hangi arıza çeşitimiz kaldı? Faz faz arızası kaldı. Faz faz arızasında da zaten iki, yani pozitif ve negatif dizi devre birbirine paralel bağlı olduğu için normal durumda, yani empedans üzerinden meydana gelmiyorsa, Z F yoksa I A bir akımımız neye eşitti? V F bölü pozitif dizi devrenin reaktansına ya da empedansına Z bir diyelim. Negatif dizi devrenin de Z iki diyelim. Normalde Z bir artı Z iki eşit. İşte empedans üzerinden meydana gelen arızalarda bir de buraya Z F ekliyoruz. Çünkü Z F şuraya bağlı olduğu için Z bir artı Z iki artı Z F. Bu da faz faz arızasında empedans üzerinden meydana gelen faz faz arızasında I A bir akımının bulunuşuna eşitti. Evet, bir sonraki dersimizde de güç sistemlerinde arızalar ile ilgili problemler çözeceğiz. Hoşça kalın.